Bismillahirrahmanirrahim. Uluslararası Ravza Derneği Sivas Ebu'l Hasan Harakani Aşevi olarak Sivas merkezdeki mazlum ve ihtiyaçlı ailelerimize sıcak yemek dağıtımlarımız devam ediyor. Bir günde yüz elli aile olmak üzere toplamda bin kişiye sıcak yemek dağıtımı yapıyoruz. Sizlerden de her türlü aynı ve nakdi yardım ve bağışlarınızı bekliyoruz. Şükür, sadaka ve akika kurbanlarınızı da aşevimizde, yemeklerimizde kullanmak üzere alıyor ve kestiriyoruz. Günlük bin T L katkıda bulunarak ihtiyaçlı ailelerimize sizler de hayat vesilesi olabilirsiniz. Bugünkü menümüzde etli taze fasulye, bulgur pilavı ve meyve ikramımız olacak. Bugünkü giderlerimiz Sümeyye Akçay hanımefendi tarafından karşılanmıştır. Allah kendisinden ebeden razı olsun.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Cuma abi.